Şimdi size altıgen çantamın yapımını göstereceğim. Altıgen çanta altılı motif, yani üç altıgen motiflerden oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve arkasında bir tane de olmak kaydıyla yedi tane motifimiz var. Bu motiflerin hepsini teker teker yapıp birleştireceğiz. Çantanın sapını da düğüm şeklinde yaptım. Siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapımına geçelim. Altıgen çantamızı yapabilmemiz için kağıt ipimiz ve üç buçuk dört numara tığımız olsa yeterli. Ben üç buçuk numara tığla kullanacağım. Siz dört numara tığla da kullanıp örebilirsiniz. Altıgen motifimiz bu şekilde. Ölçüsü tam on üç santim. Şimdi altıgen çantamıza başlamak için sihirli halka yapacağız. Sihirli halka için parmağımıza doluyorum. Şu şekilde bir tur böyle döndürdükten sonra şuradan hemen alıp bir tane düğüm atıyorum. Burası zaten aynı bu şekilde gevşiyor. Hemen ipimi doluyorum ve üç tane zincir çekeceğim ilk başlangıçta. Bu üç zinciri bir trabzan olarak kabul edeceğiz ve trabzan, ikili trabzanlar olarak devam edeceğiz örgümüze. Şimdi ipimi doluyorum. İkili trabzan için alıyorum ve ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyorum. Şimdi iki tane ikili trabzan yapmış oldum. üç tane zinciri de bir trabzan sayacağım. Bir tane ikili trabzan yaptım ve bir adet zincir çekeceğim. Tekrardan ipimi doluyorum ve iki adet ikili trabzan yapacağım. İkisini birlikte, ikisini birlikte tekrar doluyorum ve tekrardan ikisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrardan bir tane zincir çekiyorum. Yani aralarında birer tane zincir olmak kaydıyla altı tane böyle ikili trabzan çekeceğim. Birinci ikili iki tane ikili trabzanım, ikinci iki, ikili, iki tane ikili trabzanım. Zincirimi çektim, ipimi doluyorum ve tekrar iki tane ikili trabzan çekeceğim. Bir tane zincir çektim. Şimdi üç tane ikili trabzan oldu. Tekrardan doluyorum. bir, iki. Tekrardan bir adet zincir çekiyorum.
Şöyle bir, iki, üç, dört. Yine ikili trabzan yapacağım. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrardan arasında bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncu iki tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki. İpimi çekebildiğim kadar çekiyorum. Dikkatli çekelim çünkü kağıt ip hemen kopabiliyor. Çekebildiğimiz kadar çekelim. Yine tekrardan bağlamak için burayı bir adet zincirimi çekiyorum ve üç adet zincir çekmiştik. Şurada görüyorsunuz, bu zincirin tepesine hemen batıyorum ve kaydırma ile birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi aralarında zincir olmak kaydıyla bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ikili trabzanım oldu. Tekrardan şu boşluğa gelebilmem için bir tane daha kaydırıyorum ve tekrar bir tane daha kaydırıyorum. Hemen şu boşluğuma geldim. Yine üç adet zincirle üst sıraya geçeceğim. üç adet çekerek bir üst sıraya geçtik ve şimdi buralara dört adet ikili trabzan yapacağız ve dört adetin ortasında, yani ikili ikili ayırarak ortasına iki adet zincir yapacağız. Şimdi bunu bir adet ikili trabzan olarak kabul edeceğiz. Boşluğuma geliyorum. Bir adet daha ikili trabzan yaptım ve ikinci sırada iki tane zincir çekeceğim. Birinci sırada bir adet zincir çekmiştim aralarında. İkinci sırada da iki adet zincir çekiyorum. Aynı boşluğa geliyorum. Bir, iki. dört adet ikili trabzanım oldu. Ortasında da iki adet zincirim. Ve bir sonraki boşluğa yapıca yaparken hiçbir şekilde zincir çekmiyorum. Direkt ipimi dolayıp ikili trabzanımı yapıyorum. Sadece zincirimi bu dört adet trabzan yaptığım boşluğun arasına çekeceğim. bir, bu da ikinci trabzanım. Arasına yine iki adet zincir çekiyorum. Ve yine aynı noktayı iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Yine dört tane ikili trabzanım oldu. Bir sonraki boşluğa geçerken hiçbir şekilde zincir çekmiyorum ve dört tane ikili trabzan yapacağım. Yine dört tane trabzanın arasında iki adet zincirim olmuş oldu. Aynı noktaya tekrardan ikili trabzanımı yapıyorum.
Şimdi bir sonraki boşluğuma geçerken yine arasına hiçbir şekilde zincir yapmıyorum. bir, iki, iki adet zincir çekiyorum arasında ve aynı noktaya tekrardan iki adet ikili trabzan yapıyorum. Örerken de elimizde şu şekil düzeltirsek zaten kağıt ip hemen düzelecektir. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. Şimdi sıramın sonuna geldim. Birleştirme noktasında şu üç adet zincir çektiğim yerin tepesinden hemen kaydırma yöntemiyle birleştirmesini yapıyorum. Tekrardan bir sonraki trabzana geliyorum. Kaydırma yöntemiyle bir kere daha kaydırıyorum ve şu boşluğa gelerek hemen bir kaydırma yöntemiyle üç adet zincir çekiyorum ve bir üst sıraya başlıyorum. Şimdi bunu yine bir adet trabzan olarak kabul ediyoruz ve şimdiki her bir boşluğa yedi adet ikili trabzan yapacağım. Bu birinci trabzanımdı zaten. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir sonraki boşluğuma yedi adet trabzan yapmam için bir adet zincirimi çekiyorum ve ipimi dolayıp buraya da yedi adet ikili trabzan yapıyorum. Şu boşlukların hepsini zaten aralarında hemen belli oluyor. iki adet zincir çektiğimiz boşluklara yedi adet ikili trabzan yapacağız. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrardan bir adet zincir çekiyorum. Sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane yedili trabzan yaptım. altı sıra böyle altı bölüm. Şimdi tekrardan birleştirmem için bir zincirimi çekip hemen yine üç zincirimin tepe boşluğundan birleştirmemi yapıyorum. Şimdi bir sonraki üst sıraya geçebilmem için bir zincir çekiyorum ve hemen bir zincir çektiğim şu tepe boşluğuna bir adet sık iğne yapıyorum. Şimdi bir sonraki sıraya da sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. Dördüncü sıramda bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrardan bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sonra şurada üç adet kalan ikili trabzanımın üstüne sık iğnelerimi yapıyorum.
bir, iki, üç. Yaptıktan sonra şu geldiğim boşluğa, şu aralarda iki tane hiç zincir çekmeden trabzanlarımız vardı. Hani aralarını hiç zincir çekmeden atlamıştık. Bu zincire şuradan geliyorum. Alttan alıp şu şekilde yapıyorum. Şu noktaları yapacağız. Yaptıktan sonra hemen bir sonraki ikili trabzanın tepe boşluğuna zincirimi, sık iğnemi yapıyorum. iki, üç ve dört. dört tane yaptıktan sonra tekrardan bir zincir çekiyorum ve aynı boşluğa bir, bir sık iğnemi yapıyorum. Şimdi kalan üç tane ikili trabzanıma sık iğnelerimi yapıyorum. iki, üç. Yine bu boşluğa geldik. Aynı şekilde şu aradan hemen tığımı yapıp arkadan ipimi alıp biraz daha bolaltıyorum ki şu şekilde gevşetiyorum. Hemen ipimi içinden geçiriyorum ve tekrardan dört adet sık iğnemi yapıyorum. iki, üç, dört ve bir zincir çekiyorum ve aynı boşluğa bir adet daha yapıyorum. Ve üç tane ikili trabzanımın tepe boşluğuna zincir sık iğnelerimi yapıp tekrardan aynı şekilde yapacağım ve bu sıra bu şekilde devam edecek. Şimdi sıramızın sonuna kadar gelelim. Şimdi sıramın sonuna kadar geldim. Sıramın sonunda da bu bölümü yaptıktan sonra hemen kaydırma yöntemiyle sıramı birleştiriyorum. Ve tekrardan bir zincir çekerek bir sık iğne yaparak bir üst sıraya geçeceğim. Sık iğnemi yaptıktan sonra tekrardan aynı noktaya bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada geldiğimiz nokta, hani bir sık iğne bir zincir yaptığımız bölümler var ya, şimdi oraya geldik. Burada hem sık iğneye hem de zincire bir adet sık iğne yapıp devam edeceğim. Şimdi birden başlıyorum. Sık iğnemi aynı noktaya tekrar battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Elimizle de düzeltiyoruz.
Ve onuncu sırama geldiğimde hemen bir adet şuradaki zincirime de sık iğnemi yapıyorum. Ve tekrardan bir, iki. Zaten çektiğimiz sık iğneler, zincirler hepsi köşe noktalarında belli oluyor burada. Şu köşelerde hep bütün zincirlerimiz ve sık iğnelerimiz belli oluyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu yaptım ve onuncu da burada sık iğneme batıyorum ve aynı noktadaki zincirime de bir adet daha yapıyorum. Bunu bir olarak kabul edip tekrardan sırama başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuya geliyorum. onuncuyu yaptım ve aynı noktadaki zincirime bir adet daha yapıp sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi tekrardan kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapıyorum ve ipimin ucunu buradan kesiyorum. İpimi bir yerden geçiriyorum. Tekrardan buralardan geçiriyorum ve ipimi bu şekilde kaydırarak gizliyorum. Şimdi motiflerimi bitirdim. Motiflerden bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir tane de arka tarafı olmak şartıyla tam yedi tane altıgen motif yaptım. Bu motifleri isterseniz tığ ile birleştirebilirsiniz, isterseniz iğne ile birleştirebilirsiniz. Ben iğne ile tercih ettim ama tığ ile de kaydırma yöntemiyle de birleştirebilirsiniz. İlk olarak birleştirme yöntemini şu şekilde yapacağız. Bu şekilde yapacağız ki ondan sonra tekrardan bunları bu şekilde ortalarını birleştireceğiz. Zaten şu kenarlardan, bu kenarların hepsinin zaten aynı ölçüde olduğu için bu kenarları birleştireceğiz. Şimdi bu ortadaki motifi alacağım. İlk olarak bunu bu kenarı birleştireceğim. Daha sonra bununla bunu ve tekrardan bu şekilde gideceğim. İsterseniz dediğim gibi tığ ile de yapabilirsiniz. İsterseniz bunları el ütüsü yapıp ya da kendiniz arka tarafını çevirerek ütü yapabilirsiniz. Daha düz olur.
Şimdi arka taraflarından doğru ben birleştirmesini yapacağım. Şu şekilde. Hemen bir tanesinden de alıyorum. Arka taraftan doğru yapacağım birleştirmesini. Hemen tek kanatlarından bir bir kanadından bir birinin kanadından alarak birleştirmemi yapıyorum. Dediğim gibi siz tığ ile de yapabilirsiniz kaydırma olarak. Şu şekilde bir o kanattan bir bu kanattan alarak birleştirmemi yapacağım. Tığ ile bir tık daha zor oluyor ama tığ, şey iple yap, iğne ile yapınca daha basit. Ön taraftan aynı bu şekilde gözükecek. Bir ön kanadından bir diğerinin bir kanadından alarak bir bu kanattan aldım, bir de bu kanattan aldım. Şöyle ön tarafı aynı bu şekilde olacak. Birleşme noktası bu şekilde. Bir kanadından bir diğerinin kanadından alınca ön tarafı böyle. Şimdi ipimi düğümünü atıp ipi kaydırarak gizleyeceğim ve bir sonraki motifime geçeceğim. Buradan düğümümü attıktan sonra hemen ipimi gizleyeceğim. Gizleyeceğim ki çözülme herhangi bir şey olmasın. Çanta sağlam olsun. Bu şekilde gizleyerek ipimi keseceğim şimdi. Şuradan keseceğim. Hatta şöyle keseyim.
Şimdi sırada bu motifimi birleştireceğim. Aynı şekilde hiçbir değişiklik olmadan motiflerimi sırasıyla birleştiriyorum. Motiflerimizi birleştirdik. Hepsini aynı şekilde bir, biri, bir diğer kanadından biri diğer kanadından olmak kaydıyla motiflerimi birleştirdim. Şimdi ortadaki motifimizi de bu şekilde hemen arkasını döndüreceğim. Hemen zaten köşeleri belli. Köşe noktalarından aynı yöntemle zaten hemen hepsi oturuyor. Aynı yöntemle hepsini birleştireceğim. Birleştirdikten sonra da zaten çanta hemen bu şekilde kıvrılacak ve kıvrıldıktan sonra da arka motifini de aynı yöntemle birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra arka motifi de size göstereceğim. Zaten çanta bu şekilde kıvrılacak. Hemen arkayı döndürüyorum ve ortadaki motifimizi de birleştiriyorum. Motiflerimizi birleştirdik. Şimdi arka motifimizi birleştirme zamanı. Arka motifimizi birleştirirken bu şekilde bunları kıvırarak birleştireceğiz. Zaten çantamızın modeli de bu şekilde. Çantamız zaten bu şekilde olacak. Hemen arkasını döndüreceğim ve birleştirirken de ön tarafı benim yüzümde kalacak. Şu şekilde birleştirme noktalarını yapacağım. Zaten birleştirmesi de yine aynı şekilde gösterdiğim gibi olacak. Çantayı bu şekilde birleştireceğiz. Çantamın motiflerini birleştirdim. Çantam bu şekilde. İsterseniz içine astar yapabilirsiniz. Buraya bir kilit, mıknatıslı kilit kullanıp kullanabilirsiniz. Çanta bu şekilde. Şimdi çantanın askısını yapacağım. Askısının yapım videosunu çekmedim ama dilerseniz yapım videosunu da çekebilirim. Bir sonraki videolarıma eklerim. Ben bitirmiştim. Şimdi ipin bir kısmını, birazını uzun tutun ki birleştirme kısmını kolayca yapabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde hemen buraya dikebilirsiniz. İsterseniz de şu an benim gösterdiğim gibi de yapabilirsiniz. Şurada yedili trabzan yapmıştık. Yedili trabzan boşluğu vardı. Hemen buradan alacağım. Düğüm şeklinde yapacağım. Hemen içinden bir biraz pay bıraktım. Düzeltiyorum. Ve düğüm atıyorum.
Attığım düğümün hemen şu uç kısmını şu şekilde çantamın sapına dikeceğim. Şu şekilde. Siz dediğim gibi isterseniz düğüm atmadan da direkt dikebilirsiniz de. Ben farklı bir görüntü olması açısından düğüm attım. Şimdi hemen iğneme geçiriyorum. İpimi geçirdikten sonra hemen şuradan dikme işlemimi gerçekleştireceğim. Hemen buradan birleştiriyorum. Sağlam olsun. Dediğim gibi düğüm de atmak istemezseniz direkt dikebilirsiniz. Çantamı tamamladım. Sap kısımlarını da bu şekilde düğüm atarak şu delikten geçirerek yaptım. Dediğim gibi siz farklı bir şekilde de dikebilirsiniz. Çantanın sapını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benimki yüz kırk santimdi. Çünkü düğüm yapma şeylerini de göz önüne alaraktan yüz kırk santim yaptım. Dediğim gibi siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buraya da mıknatıs takıp kilit, mıknatıs kilit de takabilirsiniz. Bu şekilde.